Herkese tekrar merhabalar. Başta şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunduk İstiklal Marşı'yla birlikte. Her gün ülkemizin dışında şehit haberlerimiz geliyor. Hepimiz üzülüyoruz. Hepsine buradan Allah'tan rahmet, yakınlarına dayanma gücü vermesini diliyorum. Yüce milletimizin başı sağ olsun diye sunumuma başlamak istiyorum. Çünkü hepimizin amacı bu ülkeyi, bu milleti çok çok daha ilerlere götürmek. Ben bugün size bir tane bildik hikaye anlatacağım kendi üzerimden. Sonra da o hikayeyi bugünlere ve ilerlere doğru götüreceğim sunumum sırasında. Kendi üzerimden anlatıyorum ama hikaye bildik hikaye çünkü bu hikaye Türkiye'de herkesin, neredeyse herkesin hikayesi. Ben Güney Toroslar'da Konya'nın Bozkır ilçesinde Dikilitaş Yaylası'nda bir toprak damın altında dünyaya geldim. Resim ne kadar seçiliyor bilmiyorum. Şapkalı adamın kucağında oturan entarili mesli çocuk benim. Saçlarımın da sarı olduğunu hatırlıyorum. Bugün sizlerin karşınıza geldim. Bunun mümkün olabilmesi için büyük badireler atlatmam gerekti. Köyümüz resimde gördüğünüz gibi, evimiz de köy meydanında, ilkokul, ortaokul ve evimiz, 3 tanesi orada. Hepsi 20, 20 metre mesafede. Ben ilkokuldan mezun olmadan önce 3 derslikli bir ortaokul yapıldığı için ortaokula gidebildim. Ortaokula gidebilmem de bayağı zordu. 20 metre ilerideki ortaokula gidebilmem için bir ay kadar ağlamam gerekti. Resimde gördüğünüz anacığım, ellerinden öperim her zaman, hala hayattadır. Onun bir tane tanayı bir akrabasının cesaretlendirmesiyle satması üzerine ortaokula gidebildim. Ortaokula gittikten sonra da yatılı okudum, üniversiteyi okudum. Ben kendimi okulun kapısına götürdüm. Devlet çorabımı, çorbamı ve olabilecek en iyi eğitimi verdi ve bugün karşınıza geldim. Dünyanın her tarafında tanınan, saygı duyan bir avukatlık bürosunun sahibiyim. Türkiye'de de tanınıyorum ve bunu bu milletin bana açtığı, bana sağladığı imkanlara borçlu olduğumu da çok iyi biliyorum. Fakat mutlaka anmam gereken şey, işte bundan bir asır önce bu insan ve onun silah arkadaşlarının oluşturmuş olduğu vizyon ve onların Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir bireye sağlamış oldukları özgür serpilme ortamı bu hikayeyi mümkün kıldı.
Hepimizin hikayesini mümkün kılan budur. Esaret altında başkalarının emirlerine, talimatlarına bağlı olunan yerlerde gördüğümüz hikayeler hep öyledir ki, örneğin Güney Afrika'da gördük, beyazlar, yani istilacıların, işgalcilerin destekledikleri önde olurlar, yerel vatandaşlar geride olurlar. Biz bu özgür ortamı, sınıfsız özgür ortamı bize bıraktığı için bu insanlara borcumuz var. Ben bu borcu bir minnet borcu olarak sırtımda taşıyorum. Bunun için de elimden geldiğince yapabileceklerimi yapıyorum. Bir hocam söyledi, insan sadece parasının değil, bilgisinin ve tecrübesinin de zekatını vermelidir diye. Hatta bizim gibilere bilgisinin, tecrübesinin zekatını vermek, parasının zekatını vermekten daha ağır olan bir yüktür. Bu amaçla bundan yaklaşık 10 sene önce Daha İyi Yargı Hareketi'ni başlattım. İnisiyatif oldu, bilahare dernek oldu. Daha İyi Yargı Derneği siyaseten tarafsız bir düşünce kuruluşu. Bütün siyasi görüşlere aynı mesafede durur. Hatta bütün farklı görüşlerin aslında zenginlik vesilesi olduğunu kabul eder. Hepsini saygıyla yaklaşır, dinler, anlar. Derneğin amacı yargının sorunlarını belirlemek, kök sebeplerini analiz edip bulmak, sonra çözüm önerileri geliştirerek üzerinde mutabakat sağlamaktır. Daha iyi bir yargı için ve Türkiye'nin iyi bir yargı vasıtasıyla dönüştürülebilmesi için avukatlık mesleğinde kurumlaşmayı çok önemsiyorum. Sayın Başkanım biraz önce söyledi, Türkiye'de 135 bin civarında avukat var dedi. Sanıyorum bu sayı her gün artıyor, belki 140 bine gelmiştir. Türkiye'de 140 bin civarında avukat var. 82 milyon nüfusumuz var. Geriliyor olsak da iş ve dış ticaretimizin toplamı 800 milyar dolar civarında. Fakat avukatlık bürolarının gelişimi istediğimiz aşamada değil. Türkiye ile karşılaştırılamayacak kadar küçük olan ülkelerde bile avukatlık büroları 100 kişilik, 200 kişilik ve bizim devletimizin ihtiyaç duyduğu hizmetleri satabilecek, üretebilecek, satabilecek kapasitede avukatlık büroları var. Ama Türkiye'de bünyesinde 50 tane avukat barındıran avukatlık bürolarının sayısı bir elin parmakları kadar az.
Bunun değişmesi gerektiğini, avukatlığın kurumlaşarak dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kurumlaşarak dönüşen avukatların Türkiye'yi dönüştürebileceğini, Türkiye'yi dönüştürebilecek olan tek meslek grubunun da avukatlar olduğunu düşünüyorum. Avukatlar, memleketin yapısını başından sonuna kadar ezbere bilen insanlar, avukatlar düşüncelerinde özgür olan ve bağımsız olan insanlar, avukatlar doğru bildiklerini çekinmeden söyleyebilecek, hatta birilerinin ayağına basmadan, suç işlemeden kendisini ifade edebilecek olan insanlar. O nedenle avukatlık mesleğini kurumlaştırma konusunda özel çaba sarf ediyorum. Bu konudaki çabalarımdan bir tanesi kendi avukatlık büromdaki kurumlaşma tecrübesini ve teknolojisini meslektaşlarımın kullanımına, yararlanmasına açmaktır. Bunun için kendi büromda aşağı yukarı 10.000 saat zaman harcamışımdır. Belki milyon dolardan fazla kaynak harcamışımdır. Kendi büromun rekabetçiliği için geliştirdiğim bir avukatlık bürosu yönetim yazılımı var. Adına Günce koydu çalışma arkadaşlarım. Bu yazılımı meslektaşlarımın kullanımına açmak için de büyük bir yazılım ekibi oluşturdum. 15'ten fazla kişi epeyden beri çalışıyor. Bunu meslektaşlarımın kullanımına açacağız. Ticari olarak da başarılı olacağından hiç şüphem yok. Ama ben bunu bir sosyal sorumluluk görevi olarak yapıyorum. Belli bir sayının altında olan küçük diyebileceğimiz avukatlık bürolarına sembolik bir değer mukabilinde kullanım lisansı vereceğiz. Muhtemelen Nisan ayının sonunda, Mayıs ayında da meslektaşlarımıza ulaştırmaya başlayacağız. Şu anda yazılımın deneme çalışmaları devam etmekte. Türkiye'yi niçin dönüştürmeli? Türkiye dönüşebilir mi? Türkiye dönüştüğünde elde edeceğimiz bir fayda var mı? Ben biraz önce Şevin Hanım çok güzel anlattı. Biz ne yapmak istiyoruz sorusunda. Evet, biz hepimiz daha iyi bir ülke olmak için çalışıyoruz. Hepimiz bize bundan 100 sene önce hazırlanan şartları şimdi bizden 100 sene sonrakilere hazırlamak için kafa yoruyoruz. Bunun için acaba yapabilecek bir şey var mı sorusuna bir cevap arıyorum ve hepimizin de bunu şu şekilde görmesini arzu ediyorum. Türkiye'nin şimdi bulunduğu yer gerçek potansiyeli değildir. Türkiye'nin potansiyeli şimdi bulunduğu yerin çok çok ilerisinde. Bunu nasıl görebiliriz? Türkiye'ye benzer bir ülke alalım ve o ülkeyle Türkiye'yi karşılaştıralım, gerçek potansiyelimizi görebiliriz.
Almanya, Avrupa'nın doğusuyla batısı, Baltık ülkeleriyle Balkan ülkeleri arasında güzel bir yerde bulunuyor. İsviçre kadar avantajlı değil ama bulunduğu yer bir çeşit geliş geçiş yolları. Türkiye'de Almanya gibi, belki Almanya'dan çok daha değerli bir geçiş yolu üzerinde bulunuyor. Bulunduğumuz yer dünyanın üretim, güç, nüfus merkezlerinin hepsine 2 saat, 3 saat uçuş mesafesinde. Yaklaşık nüfusumuz 82 milyon. Yüz ölçümümüz, topraklarımızın yüz ölçümü Almanya'nın 2 katından fazla. Mavi vatanda eklersek Almanya'nın neredeyse 3 katından fazla toprağımız var. Dolayısıyla kendimizi bir Alman gibi geliştirebilir isek, o zaman Almanya'nın 3 katı güce ulaşabiliriz. Ya onu ulaşmasak da herkesi Almanya ile aynı seviyeye getirsek, orada bile şimdi Almanya'nın sahip olduğu gücün bir benzerini elde edebiliriz. Türkiye, dünyanın en gelişmiş 7-8 ekonomisinden birisi haline gelebilir. Şimdi 16., 17., 18. sıralardayız ama bu kolaylıkla mümkün. Aradaki farkları aslında Almanya ile aramızdaki diğer farklar da bize bunu gösteriyor. Demokrasi seviyesi, hukukun üstünlüğü seviyesi, bizim Almanya ile neden fark olduğunu, neden bizlerin Almanya'ya Arbeiter olarak çalışmaya gittiğimizi, neden Almanların bizden 6 katı daha fazla milli gelir elde ettiğini bize söylüyor. Dolayısıyla biz karşılaştırdığımızda daha fazla güce sahip olmamız gereken bir ülkeye göre gerideysek, yapmamız gerekenlerin ne olduğunu da karşılaştırmadan görebiliyoruz. Ben bu konuda epeyce fikir sarf ettim. Bunun Şevin Hanım'ın söylediği gibi demokratikleşmeyle çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Soldaki haritaya bakarsanız, dünyaca kabul görmüş olan demokrasi endekslerine göre soldaki harita ülkelerin demokratikleşme seviyelerini koyudan açığa doğru sınıflandırıyor. En koyu olanlar en demokratik, en açık olanlar da en az demokratik olanlar. Sağdaki turuncu harita ise milli gelirlerine göre ülkeleri derecelendiriyor, yine koyudan açığa doğru. Dikkat ederseniz Türkiye iki haritada orta seviyede. Hem demokrasisi orta seviyede hem de milli geliri orta seviyede. Bizim milli gelirimizi artırmak için uluslararası karşılaştırmadan da gördüğümüz gibi, Almanya-Türkiye karşılaştırmasında da gördüğümüz gibi yapmamız gereken demokrasi seviyemizi artırmak.
Politika raporunun içerisinde de var bu tablo. Türkiye'nin milli gelirinin arttığını gördüğümüz son 15-20 yıllık dönemde grafikte hızlı bir yukarıya çıkış var. Milli gelir artışındaki hızlı yukarıya çıkış, göreceğiniz gibi üstteki kırmızı olanlar demokrasi seviyesidir. Demokrasi seviyesinde yukarıya çıkışla paralellik arz ediyor. Çizgili olanlar, silik çizgili olanlar sağdakiler, ekonomistin o zamanki duruma göre, 2015'teki duruma göre tahminleri de artarak devam edeceğini düşünüyordu. Fakat maalesef biz oradan artmadık, aşağıya doğru gitmeye başladık. Artmanın yolunun demokrasiyi geliştirmek olduğu konusunda bir tartışma kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Demokrasi ne oluyor da milli geliri, refahı artırıyor? En başta şu, bir ülkede iş kazançları, iş fırsatları, kazanç imkanları olabilir. Fakat bunların istihdama, yatırıma, üretime, kazanç artışına, dolayısıyla refah artışına neden olabilmesi için demokrasinin birinci yaptığı şey güvenlik, öngörülebilirlik ve sürdürülebilirlik sağlaması. Bunların olduğu bir ülke güven veren bir ülkedir. Bunu burada kırmızıyla işaretledim çünkü bu konuda biz maalesef son zamanlarda Türkiye'nin içerisine de dışarısına da güven verecek şekilde oluşturamıyoruz, yürütemiyoruz. Dışarıdan bize yatırım yapmaya gelmesini beklediklerimiz gelmedikleri gibi içeriden de hem gencecik beyinlerimiz hem de sermayesi ve yetkinliği olan beyinlerimiz yurt dışına gitmekte. Portekiz'den, Malta'dan, Yunanistan'dan, Hırvatistan'dan o kadar çok gelenler var ki sizlere pasaport oturma izni verelim, siz gelin bizim ülkemizde yatırım yapın diyenler var ki işte biz ülke olarak içeride toplumdaki her bir bireye bu güveni veremediğimiz zaman yaşadığımız sonuç bize milli gelirimizde azalma olarak dönüyor. Bu sorunların belli edilmesi, analiz edilmesi ve çözülmesi için Orta Demokrasi Sorunları ve Çözüm Yolu isimli bir kitabı TÜRKONFED'le birlikte çalışmaya başladıktan sonra ortaya çıkardım. Sebep olan TÜRKONFED'dir. Fakat sonra kitap haline dönüştü çünkü 70-80 sayfalık bir rapor yazacakken bir kitap haline dönüştü. Kitabı yayınladık, sonra TÜRKONFED özetini politika raporu olarak benimsedi. Bunu Anadolu'nun her tarafında sizler gibi iş dünyasına, fikir önderlerine ulaştırmak için çalışıyoruz. Bugün 13.sünü yapıyoruz. Daha devam edeceğiz. Sadece TÜRKONFED'le değil, başka gruplar da bu kitabın içeriği hakkında bilgilenmek üzere toplantı, konuşma davetleri yapıyor. Neredeyse her hafta bu konuyu Türkiye'de konuşmaktayız.
1830'larda Tanzimat'la başlayan modernleşme yolunda Türkiye 1982'ye geldiğinde epeyce bir mesafe kat etti. Demokratik yönetimin temel kurumlarını diğer uluslardan ve devletlerden oldukça erken denilebilecek bir tarihte oluşturdu. Milli mücadeleyi bir meclis yürüttü. Şimdiki dediğimiz anlamda bir demokrasi olarak tanımlanmayabilir. Fakat bir meclisle bir kişi tek başına bunu yürütmedi. 1946'da serbest seçimlerin yapıldığı, seçimlerin yapılmaya başladığı zamandan itibaren de demokratikleşme yolunda grafiğimiz yukarıya gitmeye başladı. Fakat ne zaman ki biz sorunlarımızı demokratik kurumlarla çözemedik, karşımıza darbeler, muhtıralar çıktı ve bunların sonucunda biz 1982 Anayasası'yla karşı karşıya kaldık. 1982 Anayasası herkes kabul ediyor ki Türkiye'yi yönetmeye yeterli değil. 1982 Anayasası'yla ve arkasından siyasi partiler yasalarıyla oluşturulan devlet düzeninde en sorunlu olan mesele yargı. Yargının özet olarak söylemek gerekirse eli kolu bağlı, kapasitesi kendisinden beklenen hizmeti vermeye yetersiz, üstelik hesap verir değil, mensupları da suç bile işlerlerse fiiliyatta sorumsuz olabilirler. İkinci aksama, yasamayı öyle düzenlediler ki %30-35 oranında oy alan bir siyasi parti mecliste %60-65 oranında sandalye sahibi olabilir. Anayasayı bile tek başına değiştirebilir. Yani azınlık bir siyasi parti anayasayı tek başına değiştirebilir. Fakat esas mesele bu düzeni kuranların şunu öngörememiş olmaları. Böyle bir düzen olduğunda bir siyasi parti yasamayla yürütme gücünü bütünleştirip zaten eli kolu bağlı olan yargı gücünü araçsallaştırabilir. Diğer sorun yürütme gücünün maalesef Türkiye'nin 1980'ler öncesindeki tartışma konularından birisi yöneticilerimizi kaç yüz tane tur seçim yapılmasına rağmen seçememiş olduğumuz bir ortamda yürütmede istikrarı sağlayamıyor olduğumuz için yürütmenin bir şekilde oluşacağı bir düzenin kurulması, hatta devletin işlerinin asla ihmal edilemeyeceği düşüncesiyle yürütmenin son derece dengelenemez, yargı zaten eli kolu bağlı, dizginlenemez bir güç olarak tasarlanmış olması. Şimdi bu sorunlar maalesef bizim karşımıza kendisini değişik şekillerde gösteriyor. Bazen bu tarihçeyi bilmeyen insanlar sadece o an direksiyonda olan kişiyi eleştirme yönünü tercih edebilirler. Fakat şunu ben açık gönüllülükle söylemek isterim. Bu düzende kim bu şekilde bir oy oranına, temsil oranına sahip olursa benzer bir şekilde gelişmesi, bozuşması ve bizi şimdi yaşadığımız sorunlarla karşılaştırması kaçınılmaz. Size iki tane olay anlatacağım. Bunlardan bir tanesi geçen gün Anayasa Mahkemesi söyledi. Soma maden kazasında sorumluluğu ihmali olabilecek olan kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verilmemiş olmasının anayasaya aykırı ve ihlal olduğunu söyledi. Orada adaletin tecelli etmediği inancındayız hepimiz, ben de dahil. Fakat Anayasa Mahkemesi resmen bu durumu tescil etti. Çünkü yürütme görevlilerine karşı hukukun üstün olabilmesi için yürütmedeki amirlerin izin vermesi gerekiyor. Onlar izin vermediği zaman yargı onlar hakkında hiçbir şey yapamıyor. İkincisi benzer bir ihmaller zinciri. Biliyorsunuz Çorlu'da ihmaller sonucunda rayların altındaki topraklar aktı gitti, tren üzerine gitti. 20'den fazla insanımız kazada öldü. Kaza mağdurlarının yakınları gerçek sorumluların adalet önüne çıkarılmadığı konusunda şiddetle eleştirilerde bulunuyorlar. Anayasa Mahkemesi bu konuda ne diyecek bilmiyorum. Fakat Devlet Demiryolları'nın kaza yapmaya devam ettiğini biliyoruz. Çünkü ihmaller sonucunda Ankara'da tren kazası oluyor, başka yerde tren kazası oluyor. Yani yürütmeye yargı bir şey yapamadığı, yargının yürütmeye bir şey yapabilmesi için amirlerinin izni gerektiği zaman karşımıza sorunların böyle olduğunu görüyoruz. Sosyal olaylar olarak. Devlet tarafından yapılan işlerin isabetli, verimli, kaliteli olması bakımından yaşadığımız sorunlar bağlamında. İkinci bir sorun daha var. Biliyorsunuz Hakan Atilla Amerika'da tutuklandı, yargılandı, hapse mahkum oldu, cezasını çekti geldi. Amerikan yasalarının ve Amerika'nın dünya üzerinde kendi menfaatlerini öne aldığı, kendi menfaati için kanun